İyi geceler efendim. Başlarken söylediğimiz gibi yargıya taşınsa da son karar, nihai karar verilse de aslında aradığı gerçeğe ulaşamamış, davanın taraflarını, vicdanları tatmin etmemiş dosyalarla, kapanmayan dosyalarla karşınızdayız, karşınızda olacağız. Bu kez 45 yıllık bir dosyanın kapağını yıl dönümünde açacağız. Birkaç gün önce 16 Şubat'ta Kanlı Pazar'ın 45. yıl dönümüydü. Kanlı Pazar 16 Şubat 1969'da geliyorum diyen bir katliam girişimiydi. 2 kişi öldü, yaklaşık 200 kişi yaralandı. Saldırıya karışanlar yüzlerle ifade ediliyordu. Polislerle saatlerce meydanda beklediler. Yani polislerin tanıdığı, bildiği kişilerdi muhtemelen. Olayların ardından açılan davada sadece 11 kişinin ismi vardı. Cezaya çarptırılansa içlerinden sadece birisi oldu. Ve davada o gün olanların perde arkası hiç gündeme gelmedi, yargılanmadı. Biz işte o günü ve yanıt bulmayan sorularını yaşayanlarla, tanıklarla konuşacağız. İlk konuğum Mustafa Zülkadiroğlu. Zülkadiroğlu o gün bizzat protesto gösterilerine katılan isimlerden biri, gençlik liderlerinden biri. Bize o günü anlatarak başlayacak muhtemelen. Hemen diğer tarafta kıdemli gazeteci Ergin Konuksever. Ergin Konuksever, Kanlı Pazar gibi pek çok sıcak olayın, savaşın, kısacası Türkiye tarihinin gazeteci tanığı ve Cemal Uşak, gazeteci yazar, Gazeteci ve Yazarlar Vakfı Başkan Yardımcısı. O günün içinden değil dışarıdan tanıklarından biri ama dönemin doğal olarak sıcak tanığı. Biz isterseniz önce aslında gazeteci olarak Ergin Konuksever'e dönecektim ama siz o günü içeride yaşayan kişi olarak, yani Taksim Meydanı'nda Kanlı Pazar diye bilinen o günü yaşayanlardan birisiniz. O gün tam olarak siz meydana girdiğinizde ne gördünüz?
Şimdi meydana girmeden daha önce sabah namazıyla birlikte 6. filoyu kıble edip namaz kılan on binler vardı. Bunlar daha sonra Gezi Parkı'da konuşlandılar. Opera binasının önünden başlayarak da Gezi Parkı ve Sular İdaresi'ne kadar da bir dizi toplum polisi sıralanmıştı. Miting DİSK ve Türkiye İşçi Partili sendikacıların düzenlediği bir mitingdi.
Tabii Kanlı Pazar'a gelmeden evvel onun biraz önüne bakmakta çok yarar var.
Aslında bir VTR'miz var.
Yani Kanlı Pazar'ın gelişi niçin Kanlı Pazar organize edildi? Çünkü Kanlı Pazar'ın organize edilmesinin nedeni yazın başlayan 6. filo olaylarıyla birlikte bir dizi anti-Amerikan ve anti-emperyalist eylemin son noktalandığı tarihtir Kanlı Pazar. Tam bağımsız Türkiye için Mustafa Kemal yürüyüşü, Samsun'dan Ankara'ya yapılan yürüyüş. Ardından Vietnam kasabı diye tabir edilen Komer, Türkiye'ye Amerikan Büyükelçisi olarak atandığı zaman biz onu daha Yeşilköy'de Deniz'le beraber havaalanında karşılamış, yumurta atmıştık. Oradan cezaevine girdik. Ardından Amerikan Büyükelçisi Comer'in ODTÜ'de, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde arabası yakıldı. Görüldüğü gibi bir dizi anti-Amerikan eylem Türkiye tarihinde görülmemiş bir şekilde ortaya çıkmaya başlamıştı. Ve bu 50'lerle birlikte gelen Amerikan rüyasıyla antikomünist rüzgar Türkiye'de kırılmaya başlamıştı. Şubat ayında Amerikan 6. filosu tekrar geldiği zaman yine Türk gençleri Amerikan 6. filosunu protesto etmek üzere sokağa döküldük. Ve bunda da bayağı başarılıydık ta ki Kanlı Pazar saldırısına uğrayana kadar. O gün polis destekli 10 binler üzerimize yürüdü. Alana girmiş olan 3000 kişi alana girmişti. Ardından polis yolu kesti. Gümüş suyuna inen Taksim'deki yolu kesti ve biz alanın ortasında kaldık. Ben abidenin etrafında arkadaşlarımla beraber bekledim. Saldırdılar. Dövüşerek çekildik. Onlardan da yaralanan oldu, bizden de yaralanan oldu. Sokak aralarına çekildik. Fakat sokak aralarına saldırınca yobazlar ağır zayiatlar verdiler. Fakat bu doğrudan doğruya organize edilmiş olan, sizin de filmde gösterdiğiniz gibi Babıali'nin yobaz kalemleri bunu aylardır zaten bu tarzda bir propaganda yapıyorlardı, bir tahrikçilik yapıyorlardı. En yoğunlaştığı noktadır pazar günü olanlar. Saldırdılar. O saldırılar sonucunda iki tipli arkadaşımız, Türkiye İşçi Partili arkadaşımız bıçaklanarak öldürüldü. Polisin gözü önünde.
Ergin Konuksever abimizin fotoğrafları zaten bunu çok önemli belgeleyen şeylerdir.
Evet, bu arada
Ve ondan sonra da buna rağmen Amerikan 6. filosu yıllarca Türkiye'ye gelemedi bu olaydan sonra. Fakat bu olayla birlikte daha evvel ki olan olaylarda sadece yazınki 6. filo olaylarında polisin Teknik Üniversite yurdundan Vedat'ı aşağı atarak, ikinci kattan aşağı atarak ölümüne sebep olmasının dışında bir olay olmamıştı, ölüm olayı olmamıştı. Fakat bu olayla birlikte, bu iki kişinin ölümüyle birlikte bir dizi paramiliter örgütlerin, dinci örgütlerin devrimci öğrenciler üzerine katliamları başladı. Sırayla
onlara devam edeceğiz.
yani bir dizi ölümün de başlangıcıdır Kanlı Pazar olayı.
İsterseniz oralarda size söz vereceğim. Hemen arkasından 69'un 70'te var, 71'de var, pek çok olay var.
Tabii yani ve şeyin de bitişidir.
Onlara
Yani daha evvelki barışçıl gösterilerde insan öldürülmesinin olmadığı bir sürecin de bitişidir. Bundan sonra
Çok doğru. Bu çok önemli. Bu cümle üzerinden gitmek isterim ben daha sonra.
evet. Cemal Bey, isterseniz o günün tespitini ben Ergin abiyle devam edeyim.
Hay hay.
Yani o günün bir tespitini tam olarak yapmış olalım. Siz de saldırılarla birlikte aslında gösteri için gittiğiniz meydanda başka bir tabloyla karşılaştınız mı? Yoksa aslında sizde de medyada da bu bekleniyor muydu?
Tabii bekleniyordu. Yani böyle bir olay olacağı. Belki ölümle bitmeyecekti ama büyük bir olay olacağı belliydi. <clears throat> Karşı taraf hazırlanıyordu yani. Toplu namazlar kılıyorlardı. Ondan evvel Yıldız Üniversitesi basıldı bir iki defa. Yıldız Üniversitesi'nde de bir arkadaş kurşunlanarak öldürüldü.
Evet. Battal Mehetoğlu.
Battal Mehetoğlu öldürüldü. Hatta onun annesi geldi oğlunun. Vuruldu ya, benim de sesim çok kısık, kusura bakmayın bugünlerde. Oğlunun öldürüldüğü yerde çukur kazdı elleriyle. Günlerce.
Kanlı günden geriye kalanlar.
Belliydi yani, bir takım olaylar olacağı belliydi yavaş yavaş. Kendini ise hatta Kanlı Pazar olayından bir hafta evvel daha Amerikan filosu İstanbul'dayken Taksim Meydanı'nda büyük bir çatışma oldu. Güvenlik kuvvetleriyle öğrenciler orada çatıştılar.
Ergin abi, şimdi bunun tabii gazetelere yansıyan boyutu var.
Evet.
Mesela biraz sonra o dönemin bölge komutanının sesinden dinleyeceğiz. 2 gün önce yapılan toplantıda zaten çağrı yapılıyor.
Evet.
Gazete başlıklarına bu çok yansımış gibi görünmüyor. Yani bir uyarı yok sanki o dönemin gazete başlıklarında, arkadaşlarım da ekrana getirecekler şimdi.
Getirsinler ama var ufak yolu bir başlıklarda var yani, bir takım ikazlar var bence.
Hı hı.
Ama bazı gazetelerde yok, başka türlü var.
Hı hı.
Bazıları daha ziyade.
Evet. Taksim Meydanı'nda o kanlı pazar dediğimiz olayların olduğu günde sabahleyin zaten Dolmabahçe'de toplu bir namaz kılındı. Toplu namaz kılındıktan sonra bir grup Taksim Meydanı'na çıktı o namaz kılanlardan.
Evet.
Ve hatta onların yakalarında birer de bayrak vardı. Onlar hepsi kendilerini o bayraklarla diğer topluluktan ayırmışlardı. Bayrak vardı yakalarında. Taksim Meydanı'na gelindiği zaman 3 sıra toplum polisi vardı Gezi'nin önünde. Fakat o grup, dinci grup geldikten sonra içeri girdi ve o 3 sıra toplum polisi dağıldı, bütün meydanı sardı. Ondan sonra arkadan devrimci grup geldi, onlara içeri girmelerine müsaade ettiler, bıraktılar ve sonra arka tarafı kapattılar. Kapatınca içeride çatışma başladı. Hatta bir süre sonra silahlar da atıldı orada. Fakat bu arada ben bir olay gördüm. Bir kişiyi 5-6 kişi sopalarla dövüyordu. Oraya doğru koştum. Ben fotoğraf çekmek için koştum. Tam oraya kadar girdim. O dövülen adamı şöyle açtım. Bir baktım bizim Bahattin Şenol, foto muhabiri. Ve o zaman Son Havadis gazetesinde çalışıyordu. Son Havadis gazetesi de bu tür olaylara sebebiyet veren topluluğu destekleyen bir gazeteydi. Ya dedim, ne yapıyorsunuz bu adam dedim, Son Havadis'te ya, sizin adamınız. Niye dövüyorsunuz bunu dedim. Çocuğu aldım yanıma ama yüzü gözü tanınmaz haldeydi. Bana ne dedi onlardan bir tanesi? Bayrak yok ya yakasında dedi. Ben de diyor ulan dedim, bir adam vuracaksınız dedim. Falan. Ben onların üzerine böyle hamle edince çocuğu bıraktılar. Hemen oradan bir ambulans çağırdık. Bahattin'i koydum yola. Bahattin 3 ay hastanede yattı o dayaktan sonra.
Evet.
Ölümlerden döndü. O da ölecekti yani. O gitti işte, ben orada sonra sokakların aralarından falan kaçışmalar, çatışmalar, yumruklaşmalar oluyor. Biz de aralara dağıldık. Orada da işte bir kişiyi vurup bıçakla öldürdüler. Eli de bıçakla dolaşan adamlar vardı. Sopayla sade değil.
Bir gün sonra gazete manşetlerinde elleri bıçaklı insanların fotoğrafları yayınlandı ve onların bulunması çağrısı yapıldı.
Evet. Fotoğrafları da yayınlandı. Bunları polis arıyor diye bastık onları ama şey olmadı yani. Kimse bulunmadı.
Ben hemen size döneyim Cemal Bey. O dönem siz İstanbul'dasınız.
Evet.
Olayların fiilen içinde değilsiniz.
Kenarından gözlemleyen birisiyim.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Ben Deniz 65'te İstanbul'a öğrenci olarak geldim. Tabir yerindeyse eğer 68 olayları bir üniversite gençliği olay olarak tanımlanacak olursa bendeniz ve benim kuşağımda onun liseli genç versiyonu ve sağ milliyetçi cenahta yer alan versiyonu bir Ben izninizle olaylara zaten fiilen müdahil olmadığım için, kenardan tanık olduğum için dostlar gibi detay verebilmek konumunda değilim. Aradan 45 yıl sene geçtikten sonra sizin formatınız, programın formatı gereği belki bunu yapmaya gerek duyarsınız ama yani ağaca bakmaktan ziyade ormana bakmamızın daha doğru olacağını düşünüyorum. Biraz önce Mustafa Bey çok önemli bir noktaya parmak bastı. Oradan hareket etmek istiyorum. 1969 Kanlı Pazar olayı Türkiye'de insan öldürmenin olmadığı demokratik kitle eylemlerinin sonu idi dedi. Şimdi bu noktanın altını çizmek lazım. Neden bu sonu? Şimdi birincisi, bu topraklarda dün olduğu gibi bugün de solculuğunda, sağcılığında, milliyetçiliğinde, sosyalizminde zemini vardır, ayağı vardır. Buradan bu fikriyatlar çıkabilir, çıkmıştır da. Sol düşünceyi Osmanlı İştirakiyun fırkasına kadar götürebildiğiniz gibi milliyetçi düşünceyi de Türk ocaklarına kadar götürmeniz mümkündür. Eğer bu ideolojiler ve hareketler manipüle edilmeseydi, kendi haline bırakılmış olsaydı bu topraklarda sizin de ifade ettiğiniz gibi demokratik bir şekilde, doğal bir seyri içerisinde gelişip gider, medeni bir şekilde tartışır. Hani anakronik bir analiz yapmak istemiyorum ama belki olabilirdi. Ama 60'taki bu kanlı pazar bu olaylara kan bulaştırmanın bir dönüm noktasıdır. Neden? Bunun katılırsınız, dostlar katılır veya siz katılmazsınız. Benim birilerinden etkilenerek veya okuyarak ve yaşadıklarından hareketle yaptığım analiz. Bütün bu olaylarda, şimdi resmi tarihin bize söylediği, kronolojik olarak söylediği nedir? 68 gençlik olayları, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde önce Paris'te başladı öğrenci olayları, sonra bize sıçradı, dil tarih derken İstanbul Üniversitesi devam etti. Bütün bunların arkasında ben Türkiye'nin NATO üyeliği boyutunu görmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bize öğretilen neydi? Yıllar yılı okullarımızda Türkiye öyle bir ülke ki üç tarafı denizlerle ama dört tarafı düşmanlarla çevrili. Bu düşmanlar bize, Batı'nın bize telkin ettiği sosyalist blok, Bulgaristan, işte Rusya, Ermenistan, Arap kardeşlerimiz de zaten sosyalist blok içerisinde dahil olmuşlardı, Irak ve Suriye olmak üzere. Şimdi Türkiye'nin NATO üyeliğini adeta kalıcı kılmak için, kalıcı kılınabilmesi için bu ülke halkının kendisini komünizm tehdidi altında hissetmesi gerekiyordu.
Halbuki doğal seyri içerisinde bu mücadeleler devam etseydi, burada da İşçi Partisi'ni üzerinde çok durmak lazım. İşçi Partisi, bunu söylemek bana düşmez bir sağ gelenekten gelen birisi olarak ama kelimenin tam anlamıyla demokratik bir gelişim içerisinde zemin bulmakta olan bir hareket iken o da nasıl bitirildi üzerinde durmak lazım. Bunu NATO üyeliği bağlantısıyla. Şimdi NATO üyeliği içerisinde Türkiye'yi tutabilmek için her bir ideoloji, bakın sağ veya sol. Şimdi Mustafa Bey saydı. Soldan ölen Battal Mehmetoğlu, Vedat, gençler, bunun hepsini ben hafızamda bunlar. Bunu çoğaltabiliriz. Bir o kadar da sağdan çoğaltabiliriz. Daha sonraki yıllarda İslami camiadan çoğaltabiliriz. Bütün bunlarda her bir ideolojiye NATO doğrudan müdahale etti demiyorum elbette ama servisler ve bizim servisimizde dahil olmak üzere Gladio'nun uzantıları her bir ideolojik gruba nüfuz ederek, manipüle ederek şiddete, silah kullanmaya, kan dökmeye evirmişlerdir.
Gladio.
İşte bu evrilmenin başlangıcıdır kanlı pazar.
İsterseniz çok kısa bir sözünüzü reklam için keseyim.
Şimdi
Kaldığınız yerden devam edin.
yani onun için Mustafa Bey'in tespiti ben çok değerli buluyorum. İnsan öldürmenin, yani kanın dökülmediği demokratik eylemlerin
Son.
sonudur ve tabiri caizse cinayetlerin işin içine silahın girmesinin de başlangıcıdır.
Evet. Evet.
Ben onu bir küresel demeyeyim de Türkiye'nin bir NATO'nun kanat üye ülkesi olmasının tırnak içerisinde gereği olarak ve sonucu olarak maruz kalmak durumunda kaldığı bir olaylar zincirinin önemli bir halkası olarak görüyorum kanlı pazarı.
Bir sonucu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası değerli izleyiciler.